Emirdağ Lahikası bir dokuz. Evvelen kahraman Nazif'in ve hakikaten nazif ruhunda ve sadakatinde kendi arkadaşlarının makine ile vesair cihette nura hizmetleri bu memleketi cidden minnettar, minnettar edecek bir vaziyettedirler. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin. Amin. Hususan makinelerinin mahsulatı hem zinetli hem açık hem sıhhatli. Haşiye bu defaki yirmi dört sayfada yalnız iki üç noktada H, H olmuş, başka yok. Birçok kelimesi noksan, mana anlaşılır. Daha tamamına bakamadım. Olmasında büyük bir muvaffakiyettir. Cenab-ı Hak Nazife çok Salahaddinler, İbrahimler vermiş. <clears throat> Benim kendi hattımla Zülfikar'ın başında bir parça yazımı istiyor. Gönderdiği yağlı dört sayfayı kendi yazımla bu rahatsızlığım zamanımda bizzat yazamadığımdan ben söyleyip benim daimi katibim yazsın. Bazı kelimeleri ben yazacağım. Nazif kardeşimizin hem İstanbul hem İnebolu nurcularının namına bayram ve yeni sene tebriği hesabına gönderdiği maddi üç nevi teberrükü aldım. Onların umumu namına adetime muhalif olarak kabul ettim. Allah onlardan razı olsun. Amin. Onların hatırı için kaidemi kırdım. Ve manevi ve firdevsi olan Nur Zülfikar'ı ikinci Salahaddin olan Küçük İbrahim'in namına ve ekseriyeti mutlaka sözleri gayet güzel bir surette yazan ve nazif sadakatinde ve alakasında bulunan kardeşimiz Mustafa Osman'ın Umum Safranbolu Nurcuları namına gönderilen iki mecmuayı da beraber aldık. Cenab-ı Hak Zülfikar'ın ve o iki mecmuanın harfleri adedince onların İbrahim ve Mustafa ve İzzet ve refiklerinin ve yardımcılarının defteri a'maline hasenatlar yazsın ve her harfine mukabil yüz rahmet eylesin. Amin. Hakikaten Mustafa Osman ehemmiyetli ve çok gayretli iki cenah buldu. Nazif'in Selahaddin'i ve İbrahim'i gibi Muallim Ahmet Fuad'ı ve Darülfünun'daki Mustafa Oruç'u bulmuş. O iki cenahla inşallah nur hizmetinde çok iş görecek. Hatta Mustafa Oruç'la Muallim Ahmet Fuat gibi zatların bu sırada tesirli bir surette hizmet-i Nuriye'ye geçmeleri Denizli kahramanı Hasan Feyzi'nin vefat acısını bir derece izale ediyorlar. Küçük İbrahim Nazife ikinci bir Salahaddin hükmüne geçip çoluk çocuğuyla kardeşiyle ve refikasıyla Nur'a ve makineye pek ciddi çalışması mektubunda namları bulunan Salih ve Gülcü Hüseyin ve Osman ve Zühtü ve İzzet ve Ömer ve sair oradaki nurcuların sebatkârane sarsılmadan nur hizmetinde terakki etmeleri bizleri çok mesrur ettikleri gibi bu memleketi de ileride çok minnettar edecekler. Maşallah İnebolu küçük bir Isparta ve tam bir medrese-i Nuriye olduğunu ispat ettiler. Saniye Nurs Köyü ve Nursi lakabımla ve nurlarla münasebetler üniversite mektebinin pek gayretli bir nurcusu ve bir Abdurrahman ve bir Ve bir Salahaddin kabiliyetinde Mustafa Oruç'a evvelce eski harfle gönderdiğimiz mecmualardan sonra yeni harfle sekiz dokuz parçayı da onun istemesi ve üniversite talebeleri çok muhtaç ve müştaktır demesi üzerine gönderdik. Fakat o genç şakirdin tecrübesi az olmasından, nurların himayesine kafi gelmediğinden ve layık ellere vermek ve muattal kalmamak için nur şakirtleri hususan İstanbul'a yakın olan veya uğrayan veyahut İstanbul'un içinde bulunanlar nurun neşir ve himayesinde ona yardım etmek lazımdır. Salisen Denizli'nin bir manevi kahramanı merhum e, Hasan Feyzi rahmetullahi aleyh, Isparta kahramanı merhum Hafız Ali'nin rahmetullahi aleyh yanına gitmesi gerçi bizi çok müteessir ediyor fakat onun gayet has bir talebesi ve nurun halis bir şakirdi. Sıddık Muharrem'in dediği gibi deriz, o bir cihette ölmemiş, belki vazifesini acele bitirmiş, alem berzaha istirahat için gitmiş, terhis edilmiş, Hafız, Hafız Ali ile beraber manen şefaatleriyle ve bıraktıkları tesirli nur hakkındaki eserleriyle yardım ediyorlar. Yine manen nura çalışıyorlar. Elbette manevi şehit hükmünde olmalarından meyvenin on birinci meselesindeki ilmi nahiv talebesinin kendini medresede bildiği gibi Hafız Ali ile nur hakikatlerinin müzakeresi ve vefat eden nurcuların dairesinde meşgul olmaları merhamet-i ilahiyeden kuvvetle ümit varız. İnşallah Cenab-ı Hak onun vazifesini dünyada gördürecek, nur dairesinde çok Hasan Feyzileri yetiştirecek. Haşiye benim. Bu merhum kardeşimizin nura ait müteaddit vazifelerini tamam görecek ve şakirtlerin tensibiyle ve meşveretiyle intihap edilecek bir yeni kahraman bulununcaya kadar o vazifeleri <clears throat> Taksimul Amal suretinde her bir şakirt bir vazifesini yapmaya başlasın. Demirbaş Ali Osman, bu vazife Isparta'da sana düştü. Hem oradaki kardeşlerin meşveretiyle onun yeri boş kalmamak için Nur'la onun gibi çok alakadar birisi şimdilik Denizli Hüsrevi vaziyetini alsın. Ona hediye ettiğim takkiyeyi muhafaza etsin ta hakiki sahip çıkasıya kadar. Yalnız o mübarek kardeşimiz benim gibi resmi ilaçlardan çekinmediği için bir sehivdir. Ben ondan ziyade ıstıraptayken nurcuların duası yeter diye maddi ilaçları aramadım ve hastalık hakkında kimsenin fikrini alıp evham etmedim. O merhum kardeşimiz bu noktada bana muvaffakata muvaffak olamamış. Nurlar hakkında parlak fıkralarında bu biçare kardeşine kendini kurban etmeye söz verdiğinden ve nur vazifesini acele yapmasıyla istirahat alemine gitti. Ben hem onun akrabasını hem Muharrem gibi kıymetli ciddi talebelerini ve Denizli ve civarı nurcularını tekrar taziye edip e, bizler gibi onlar da o merhumu hasenatlarına hissedar edecek, hasenat cihetinde ölmemiş gibi defter hasenatına haseneler yazdırsınlar diyerek umum onlara binler selam ve ona binler rahmet ederiz, binler rahmet deriz.
E, Rabi'an biz bir zaman bin kalemle nurlara çalışan Sava kahramanlarından ve nurun ehemmiyeti şakirtlerinden Mustafa Yıldız'ın Hüdhüd misal kuşu Hüdhüd-ü Süleymani nev'inde e, nur işleri hakkında harika vaziyetleri göstermek acip değil. Çok emsali var. Kuşların nurlarla alakadarlıkları çok hadiselerle tahakkuk etmiş hapishanede hakikaten şahsıma ve nurcuların ittihadına ve mahpusların nurcularla tevafukuna unutulmayacak derecede hilmi ile hizmet eden ve memleketinde hapisten evvel ve sonra kahramane çalışan ve ismine tam mutabık Sadık Bey'in akrabasıyla validesiyle tebriğine ve benim namıma orada kurban kestiğine mukabil bin barekallah, bin barekallah ve maşallah deriz ve onunla Risale-i Nur'a hem talebe ve bize selam gönderen Salihoğlu Osman'a hem selam ederiz hem Nur dairesinde kabul edildi deriz. Yu'zenu Yuzenu midadul ulemai bidimai şühedai men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid. Bu iki hadis-i şeriften alınan bir ilhamla Risale-i Nur'u yazmanın dünyevi ve uhrevi pek çok faydalarından Risale-i Nur'da beyan edilen ve şakirtlerinin tecrübeleriyle tasdik edilen yalnız birkaç tanesini beyan ediyoruz. Beş türlü ibadet. Bir, en mühim bir mücahede olan ehli zalalete karşı manen mücahede etmektir. İki, üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. Üç, Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmektir. Dört, kalemle ilmi tahsil etmektir. Beş, bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürü olan bir ibadeti yapmaktır. Beş türlü de dünyevi faydası var. Bir, rızıkta bereket. İki, kalpte rahat ve sürur. Üç, maişette suhulet. Dört, işlerinde muvaffakiyet. Beş, talebelik vazi, faziletini almakla bütün Risale-i Nur talebelerinin has dualarına hissedar olmaktır. Kalemle nurlara hizmet ve sadakatle talebesi olmanın iki mühim neticesi vardır. Bir, ayat-ı Kur'an'ın işaretiyle imanla kabre girmektir. İki, bütün şakirtlerin manevi kazançlarına nur dairesindeki şirketi manevi sırrıyla umum onların hasenatlarına hissedar olmaktır. Hem bu talebesizlik zamanında melaikelerin hürmetine mazhar olan talebe-i ulûm-u diniye sınıfına dahil olup alemi berzahta tali'i varsa tam muvaffak olmuşsa Hafız Ali ve meyvede bahsi geçen meşhur talebe gibi şüheda hayatına mazhar olmaktır. Bazı ehli keşfin kat'i müşahedesiyle sabittir. Makine ile çıkan mecmuaların başında yazılacak fıkra şudur. Risale-i Nur'un bütün eczalarını iki sene hem Ankara hem Denizli mahkemeleri ve ehli vukufu tetkikten sonra hem beratimize hem umum Risale-i Nur eczalarını bana teslime, müttefikan karar vermelerine binaen neşirlerine bir mani yoktur. Bana verilen Risale-i Nur'dan birisi bu mecmuanın eczalarıdır. Isparta'da hem mekteplerde hem camilerde din lehindeki icraatlar Zülfikar'ın manevi fütühatı sayılabilir. İnşallah Isparta nasıl Nurların medresesi olmuş başka vilayetlere de ders veriyor. İnşallah Şiar İslamiye'de de birinci hüsnü misal ve numune imtisal olacak.
Haşiye iki. Ehli siyasete hiç bakmadığım halde bugün tesadüfen kulağıma girdi ki bazı camileri kaldırmak için bir mecliste bir kısım dinsiz mebuslar çalışmışlar. Aynı vakitte beni tesmim zehirlendirmesi, Tesmim ve Hasan Feyzi'nin ölüm hastalığı tesadüfe benzemiyor. Bu üç suikast aynı zamanda birbiriyle alakadar görünüyor. İkisi şimdilik akim kaldı. Birisi bir kahramanı aldı. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela. <clears throat> Evvela bu şiddetli maddi ve manevi kışın sıkıntılı maddi ve manevi hastalığı vaktinde dünyadan müfarakat ve pek çok alakadar olduğum nurcu kardeşlerimden iftirak ihtimalinden gelen elemler beni sıkarken birden Sıddık Süleyman Nur Santrali Sabri, umum o havaldeki kardeşlerim namına ve nesebi akrabalarımın da hesabına Abdülmecit ve Abdurrahman manasında buraya geldiler. Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Onların gelmesi bir panzehir hükmünde bana ilaç oldu. Ben de buradaki adetime muhalif olarak ne olursa olsun yanıma davet ettim. Geldiler iki üç saat kadar tam bütün meraklarımı, hususan Barla'daki dostlarımın hallerini anlamakla Barla'daki eski zamanıma e, mesrurane bir seyahat-i manevi hayali yaptık. Ondan bir ferah, bir inşirahla elim sıkıntılarım zail oldu. Onları bir iki gün burada bırakmak isterdim. Fakat bu fena zaman ve buranın evhamlı vaziyeti müsaade etmedi. Bu iki kardeşimizi umumumuzun hesabına, umumunuzun hesabına kabul ettim. Ve kendime bedel umumunuza, umumunuza iki canlı mektup olarak gönderdim. Saniyen ikinci gün çok ziyade merak ve alaka peyda ettiğim Darülfünun'un gençlerinin, üniversite talebelerinin namına şimdiden dokuz tane hakiki nurcu ve küçük Salahaddinler ve Abdurrahmanlar nev'inde Darülfünun'un tenvirine ciddi çalıştıklarını bildiren bir mektup aldım. O küçük Abdurrahmanlar ise Mustafa Oruç, Konyalı Ziya ve Sabri'nin Mahdumu Feyzi ve Bahattin Abdurrahim ve Kastamonulu Ömer ve Aziz ve Şükrü ve Sabri gibi ciddi genç nurcular, nurlara sahip olmaları birader, merhum birader Zadem Abdurrahman ve Fuat yeniden on tane olarak dünyaya gelip vazife-i Nuriye'ye başlaması gibi beni hem sevindirdi hem hastalığımı da hafifleştirdi. Salisen Zülfikar'ın makina ile hitama yaklaşması nurcular. Nurcular belki bütün memleket için bir saadettir. Bu saadeti elden kaçırmamak için ne kadar ihtiyatlı tedbirler varsa yaparsınız. Eğer farz-ı muhal olarak inşallah olmaz. Ayetül Kübra'ya yapılan tecavüz gibi Bir arama olsa bütün nüshalar tecavüze maruz kalmasın. Gerçi şimdi tecavüz etmezler ve edemezler, belki musalahaya çalışıyorlar. Fakat gizli zındıklar kendilerini istikbalin lanetinden kurtarmak için elbette bahaneler arıyorlar ve hüküm ellerinde bulunanları aldatıyorlar. Onun için hifz ve inayet ilahiyeye tam i'timat ederek ihtiyat edilmeli. İnşallah Zülfikar kendini tecavüzden muhafaza edecek ve mütecavizlerin başını dağıtacak veya imana getirecek. Aziz Sıddık kardeşim ve bu fan dünyada hamiyetli ve ciddi bir arkadaşım, evvela bütün dostlarım ve hemşehrilerimden en ziyade zatınız ve bazı Erzurum zatlar benim bu işkenceli ve mazlumiyet haletimle şefkatkârane ciddi alakadarlığınıza ve imdadıma fikren koşmanıza cidden çok minnettarım. Ahir ömrüme kadar unutmayacağım size bin maşallah ve barekallah derim. Saniyen mesleğime ve Risale-i Nur'dan aldığım dersime bütün bütün muhalif olarak on seneden beri fani dünyanın geçici ehemmiyetsiz e, hadiselerine bakmamak olan bir düsturu hayatıma da münafi olarak sırf senin hatırın ve merak ettiğin ve bu defaki uzun mektubun için vaziyetime ve zalimlerin işkencelerine ait birkaç maddeyi beyan edeceğim. Birincisi, otuz sene evvel Darul Hikmet azası iken bir gün arkadaşımızdan ve Darul Hikmet azasından Seyyid Saadettin Paşa dedi ki kat'i bir vasıtayla haber aldım. Kökü ecnebide ve kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş, demişler ki bu eser sahibi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsizliği bu millete kabul ettiremeyeceğiz. Bunun vücudunu kaldırmalıyız diye senin i'damına hükmetmişler. Kendini muhafaza et. Ben de tevekkeltu alallah, ecel birdir, tagayyür etmez dedim. İşte bu komite, bu komite otuz sene belki kırk seneden beri hem tevessü etti hem benimle mücadelede her bir desiseyi istimal etti. İki defa imha için hapse, on bir defa da beni zehirlemeye çalışmışlar. Şimdi on dokuz defa oldu. En son dehşetli planları sabık dahiliye vekilini ve Afyon'un sabık valisini, Emirdağ'ın sabık, sabık kaymakam vekilini aleyhime sevk etmeleri, etmeleriyle resmi hükümetin nüfuzunu bütün şiddetiyle aleyhimde istimal etmeleridir. Benim gibi zayıf ihtiyar, merdumgiriz, fakir, garip hizmete çok muhtaç bir biçareye o üç resmi memurlar aleyhimde öyle bir propaganda ve herkesi korkutmak o dereceye gelmiş ki bir memur bana selam etse haber aldıkları vakitte değiştirdikleri için casusluktan başka hiçbir memur bana uğramadığını ve komşularımın da bazıları korkularından hiç selam etmediklerini gördüğüm halde inayet ve hıfz-ı ilahi bana bir sabır ve tahammül verdi. Emsalsiz bu işkence, bu tazyik beni onlara dehalete mecbur etmedi. İkincisi, belki tahattür edersin, Ankara'da Divanı Ankara'da Divan-ı Riyasetinde Mustafa Kemal'le münakaşa zamanında ona karşı dedim, namaz kılmayan haindir, haindir, hain hükmü merduttur. Yüzüne şiddetle mukabele ettiğim halde bana karşı ihanet ve hakarete cesaret edemediği Halde burada küçük bir zabit ve bir başçavuş o ihaneti ve hakareti yaptılar. Maksatları beni hiddete getirip bir mesele çıkarmak olmasından hıfız ve inayet ilahiye bana sabır ve tahammül verdi. Üçüncüsü iki sene iki mahkeme ellerinde tetkik edilen bütün Risale-i Nur eczalarında kanunca bir vesile bulamayıp ya hiçbir cihetle hiçbir kanun, hatta onların bazı keyfi kanunları bize ve Risale-i Nur'a ilişmiyorlar veyahut şimdiki bazı kanunları iliştiği halde koca adliyeler ve üç büyük mahkemeler istikbalde gelecek şiddetli nefret ve lanetten çekinmek için Nur'un ve bizim mahkumiyetimize cesaret edemeyip ittifakla umumumuzun beraatine ve bütün Risale-i Nur'un iadesine karar verdikleri ve ellerindeki kanun onlara siper olabilir. Dağ gibi kuvvetli adliyeler çekindikleri halde muvakkat bir makam alan gaddar şahsiyetler bu zulmü yapmaları elbette semavatı ve arzı kızdırıyor. Daha e, hiddetime lüzum e, kalmıyor. Bizi ve Risale-i Nur'u beraat ettirdikten sonra Zındıka Komitesi münafık bazı memurları vesile ederek merkezi hükümette resmi bir plan çevirip beni bütün bütün hilaf-ı kanun olarak bütün dostlarımdan ve talebelerimden tecrit ve sıhhat ve hayatım noktasında en fena bir yerde beni nefyetmek namı altında hapsi münferit ve tecrid-i mutlak manasında beni Emirdağ'ına gönderdiler. Şimdi tahakkuk etmiş ki iki maksatla bu muameleyi yapıyorlar. Birisi eskiden beri ihaneti kabul etmediğimden beni o surette hiddete getirip bir mesele çıkararak mahvuma yol açmaktı. Bundan bir şey çıkaramadıkları için zehirlendirmek vasıtasıyla mahvuma çalıştılar. Fakat inayet-i ilahiye ile nur şakirtlerinin duaları tiryak gibi, panzehir gibi ve sabır ve tahammülüm e, tam bir ilaç gibi o planı akim bıraktı. O maddi ve manevi zehrin tehlikesini geçirdi. Gerçi hiçbir tarihte, hiçbir hükümette bu tarzda işkenceli zulümler kanun namına, hükümet namına yapılmadığı halde damarlarıma dokunduracak tarzda mütemadiyen tarassutlarla herkesi ürkütmekle beni hiddete getiriyordu. Fakat birden kalbim ihtar edildi ki bu zalimlere hiddet değil acımalısın. Onların her birisi pek az bir zaman sonra sana muvakkaten verdikleri azap yerinde bin derece fazla baki azaplara ve maddi ve manevi cehennemlere maruz kalacaklar. Senin intikamın, senin intikamın bin defa e, ziyade onlardan alınır ve bir kısmı aklı varsa dünyada da kaldıkça geberinceye kadar vicdan azabı ve idam-ı ebedi korkusuyla işkence çekecekler. Ben de onlara karşı hiddeti terk ettim, onlara acıdım. Allah ıslah etsin dedim. Hem bu azap ve işkencelerinde pek büyük sevap, kazan, sevap kazanmakla beraber Risale-i Nur şakirtleri yerine ve onların bedeline benimle meşgul olup yalnız beni tazip etmeleri nurculara büyük bir fayda ve selametlerine hizmet olması cihetinde de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ve müthiş sıkıntılarım içinde bir sevinç hissediyorum. Dördüncüsü, senin mektubunda <clears throat> benim istirahatimi ve eğer iktidarım olsa benim Şam ve Hicaz tarafına gitmeme dair sizin hükümeti hazıraya müracaat maddesi ise Evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da <clears throat> buraya, <clears throat> buraya gelmek lazımdı. Biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz. Saniyen bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz dersiniz. Aziz dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir hotfuruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara hoş görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlassızlıktır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve i'caz-ı manevisinin lematı olan <clears throat> ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve e, pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir e, manevi keramatını ve iman noktasında e, zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet ilahiden bekliyoruz. Şahsıma ait ehemmiyetsiz ve cüz'i bir maddeyi <clears throat> haşiye olarak beyan ediyorum. Madem Recep Bey ve e, Kara Kazım seninle dost ve zannımca eski Said'le de münasebetleri var. Onlardan iyilik istemek değil, belki bana karşı selefleri gibi manasız, lüzumsuz tazyik ve zulme meydan vermesinler. Hakikaten buranın maddi ve manevi havasıyla imtizaç edemiyorum. Sıkıntılarım pek fazla. İkamet, ikametgahımı hem dışarıdan hem içeriden kilitliyorum. E, her cihetle yalnızım ve bir cihette de komşumuz sıkıntılı bir odada hasta bir halde hayatımı geçiriyorum. <clears throat> Komşusuz ve bir cihette de komşusuz sıkıntılı bir odada hasta bir halde hayatımı geçiriyorum. Bazen bir günü Denizli'de bir ay hapsinden fazla beni sıkmış bu yirmi sene dehşetli zulüm ile hürriyetime ve serbestiyetime ilişmek artık yeter. Zaten iki sene mahkemelerin tetkikatıyla ve aleyhimdeki münafıkların planlar akim kalmasıyla katiyen tebeyyün etmiş ki şahsımda ve nurlarda bu vatan ve millete zarar tevehhüm etmekle daha kimseyi kandıramazlar. Ben de herkes gibi hürriyetime sahip olsam belki tebdili hava için mutedil havası bulunan bu kazanın bazı köylerine gitmeme müsaadekar bir işar burada olsa münasip olur. Size ve oradaki nur dostlarıma çok selam ve dua ediyoruz. El-Baki ve El-Baki Said Nursi.
Hakikaten merhum Hasan Feyzi gibi az zamanda çok hizmet eden ve nurlara karşı pek çok ciddi alakadar olan Mustafa Osman'ın hizmetinin makbuliyetine bir delil olarak Hasan Feyzi'nin ve onun ruhlarında ve sa- sadakatlerinde iki muallim olan Ahmet Fuat ve Mustafa Sungur ve iki yüksek talebe olan Mustafa Oruç ve Rahmi'yi bulması Risale-i Nur'un o kuvvetli ellere hizmetine çalışması o havali için büyük bir saadettir. Hem bazı e, cümleleri tadilatla beraber lahikamıza geçirdiğimiz Mustafa Osman'ın ve Muallim Mustafa Sungur'un müşterek acip mektupları gösteriyor ki merhum Hasan Feyzi nev'inde bir sümbül orada inkişafa başlamış. İnşallah çok biçarelerin imanını kurtaracaklar. Hususan onların mahiyetinde ve Isparta'nın e, küçük masum kahramanlarına benzer Rahmi namında on dört yaşında bir mektepli çocuğun fedakârane nurların derslerini gaye-i hayat bilmesi bizleri ve nurcuları cidden sevindiriyor. O havali için gençlerin kurtulmasına bir faali hayırdır. Risale-i Nur'un Zülfikar ve sair mecmuaların intişarı için büyük yardımlarda bulunan ve merhum Şehit Hafız Ali'nin en mükemmel tarzda yazdığı ve Nur Fabrikası'nda tam çalışkan bir arkadaşı ve sadık bir varisi olan Hafız Mustafa'nın eline emanet bırakılan bütün Risale-i Nur eczaları onun eline geçmesini temin eden Ahmet Fuad'ı ve emanetini teslim eden kardeşimiz Hafız Mustafa'yı ve Safranbolu memleketini ve oradaki kardeşlerimizi ruh canımızla tebrik ediyoruz. İnşallah Zülfikar'a verdiği her bir banknota mukabil bin kar görecek, binler hayırlara medar olacak. Hem ona hem kardeşlerinden Hatip İbrahim'e hem yeni bir fedakar muallim olan Mustafa Sungur'a ve küçük bir Salahaddin olan Rahmi'ye ve başta Mushafı Mustafa Osman ve Hıfzı olarak oradaki bütün kardeşlerimize selam ederiz. Muhterem, mübarek, muazzez, şefkatli ve faziletli Üstadımız Efendimiz Hazretlerine evvela likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun Risale-i Nur kahramanlarından şehit merhum Hafız Ali Efendi'nin refakati maneviyesine bu defa vasıl olan Hasan Feyzi ağabeyimizin irtihali bizleri cidden müteessir eylemiştir. Başta siz üstadımız Efendimiz oldukları halde bütün Risale-i Nur talebelerine ve kendisinin mensup olduğu maddi ve manevi efrad ailesine ve Medrese-i Nuriyesine ve Denizli halkına taziyelerimi bildirir ve teessürlerinizi teessürlerinize iştirak eylerim. Bu naçiz manevi hediyelerimi dergah-ı ilahiye takdim eylerken garik rahmetler ihsan buyurmasını niyazlarda bulunurum. Kullu nefsin zâikatul mevt fehvasınca bu alemden alem ervaha götürdüğü vellezîne âmenû ve amilus salihâti lenubevvi'ennehum minel cenneti gurafan tecri min tahtiha'l enhâru halidîne fîhâ ni'me ecrul âmilin ayeti sübhanesinin işaret buyurduğu buyurduğu ecri naim Ecri, e, ecri naim çok Hasan Feyziler sümbül vermesini eltaf-ı ilahiyeden tazarru ve niyaz eylerim muhterem efendim. Mesmuatıma nazaran Denizli'de bundan yetmiş seksen sene evvel büyük bir evliyadan Hasan Feyzi isminde bir zat bir gün talebelerine bugün Kürdistan'da bir evliya dünyaya geldi diye beşarette bulunmakla zat-ı devletlerini işaret buyurmuş. Ba'dehu Denizli'ye başka başka perdelerle teşrifiniz o zatın ruhunu şadu i'zaz için olduğunu telakki etmiştim ve az zaman sonra aynı isimde müteveffa Hasan Feyzi Efendi Risale-i Nur'a hürmetle birinci Hasan Feyzi'ye imtisalen istikbal etmesi ve nurlara taaşşukla idhali envar olması bu kanaatimi kat kat ziyadeleştirdi. Şimdi de düşündüm, birinci Hasan Feyzi'nin vefatından sonra Said yetişti ve namına baktı. İkinci Hasan Feyzi de vazifesini yaptı ve nurlara gark olarak ve yerine bırakacağı çok Hasan Feyzileri de vazife başına davet edip hayata veda etti. Cenab-ı Erhamur Rahim'den tazarru ve niyaz eylerim ki Risale-i Nur'a ve üstadımıza bu Hasan Feyzi'nin acısını unutturacak daha çok Hasan Feyzi'lere ihsan buyursun ve onların başlarında üstadımızı mes'ud ve bahtiyar ve muammer buyurmasını, onun deryayı rahmetinden, fazlından, inayetinden ve ihsanından, ikramından, in'aminden, eltafından ümit var olup görmekliğimize tazarru ve niyaz eylerim. Günahkar, aciz, kusurlu talebeniz Halil İbrahim rahmetullahi aleyhi ve ala Hasan Feyzi. Bu sıkıntı zamanda nefsim sabırsızlıkla beni taciz ederken bu fıkra onu tam susturdu, şükrettirdi. Size de faydası olur diye leffen takdim edilen bu fıkra başımın yanında asılı duruyor. Bir, ey nefsim, yetmiş üç sene yüzde doksan adamdan ziyade zevklerden hisseni almışsın, daha hakkın kalmadı. İki, sen ani ve fani zevklerin bekasını arıyorsun, onun için onun zevaliyle ağlamaya başlıyorsun. Kör hissiyatın da bu yanlışının tam tokadını yersin. Bir dakika gülmeye bedel on saat ağlıyorsun. Senin başına gelen zulümler ve musibetlerin altında kaderin adaleti var. İnsanlar senin yapmadığın bir işle sana zul, zulüm ediyorlar. Fakat kader senin gizli hatalarına binaen o musibet eliyle seni hem terbiye hem hatana kefaret ediyor. Hatana kefaret ediyor. Dört, hem yüzer tecrübenle ey sabırsız nefsim kat'i kanaatin e, gelmiş ki zahiri musibetler altında ve neticesinde inayet ilahiyenin çok tatlı neticeleri var. Asa en takrahu şey'en, asa en takrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Çok kat'i bir hakikati ders veriyor. O dersi daima hatıra getirir. Hem feleğin çarkını çeviren kanun ilahi senin hatırın için o pek geniş kanunu kaderi değiştirilmez. Beş, men amene bil kaderi emine minel keder kutsi düsturunu kendine rehber et. Hevesli akılsız çocuklar gibi muvakkat ehemmiyetsiz lezzetlerin peşinde koşma. Düşün ki fani zevkler sana manevi elemler, teessüfler bırakıyor. Sıkıntılar, elemler ise bilakis manevi lezzetler ve uhrevi sevaplar veriyor. Sen divane olmazsan muvakkat lezzeti yalnız şükür için arayabilirsin. Zaten lezzetler şükür için verilmiş. Said Nursi.